Hayırlı günler arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İşiniz gücünüz rast gitsin. Aracımız 206. Böyle tek kapı. Torsiyonu bozmuş. Gördüğünüz gibi milleri değiştirdik. Tertemiz yaptık. Bilyaları değiştirdik. Toplayacağız. Böyle. Bilyalarını göstereyim arkadaşlar. Şunlar da bilyaları yağladık, tertemiz değiştirdik. Böyle. Toplanacak. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Yerim Ankara'da. Numaram 0531 229 78 83.